Mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız di- bu kafidir diyen o Türk büyüğünü Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak için buradayız. Sizleri özgürlüğümüzü, ba- bağımsızlığımızı sağlayan, yurt ve millet bütünlüğünü koruyan Cumhuriyetimizin kurucusu, ilk Cumhurbaşkanımız Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve bu vatan uğrunda gözlerini kırpmadan canlarını feda etmiş tüm şehitlerimiz için saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen ikinci yıl dönümünde onu anmak biz, e, bizlere ve ülkemize kazandırdığı müstesna değerleri bir kez daha hatırlamak için burada bugün toplandık. Her insan doğar, büyür, yaşar ve ölür. Bu gerçek yaşamakta olan her kişi tarafından bilindiği halde asırlar boyunca ölümsüzlük insanoğlunun fani dünya hayatında ulaşmak istediği en önemli hedeflerden biri olmuştur. Fakat bununla birlikte toplumların hayatlarında öyle kimseler vardır ki cismen ve tıbben ölmüş sayılsalar da manen ve ruhen hiçbir zaman ölmezler. Bu kimseler bir buluşla, bir aşıyla ya da zaferle, zaferlerle dünyaya katkıları, dünyayı daha yaşanılır bir yere, bir yer yaparak dünyaya kazandırdıkları değerlerle ölümsüz olmanın anahtarını elde etmişlerdir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk böyle biriydi. Bizler Atatürk'ün kazandırdığı değerleri ve bu topraklara layık olabilmek adına daha çok çalışıp faydalı olmak için elimizden gelen çabayı göstermeliyiz. Bu duygularla Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha rahmet ve minnet ile anıyor, hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Değerli öğretmenlerimizin ve sevgili öğrencilerimizin, sevgili okul öğrencilerimizin hazırladığı programa hepinizi davet ediyorum.
Düşümde. Sizler yaşadık.
Yüksek sesle oku. Sağ olun.
Πιο δυνατά, πιο δυνατά.
Atatürk'ü gördüm düşümde. Sizler yaşadıkça çocuklarım ben de yaşıyorum demek. İşte, işte aranızdayım Mahmutlar Mahmutlarla. Sizler yaşadıkça çocuklarım el ele ya- yanınızdayım. Sizler yaşadıkça çocuklarım daha ferah içim. Gök daha geniş, <coughs> denizler daha geniş. Vatan ya vatan. Vatan sonsuzluğu, sonsuzluktan gelmiş. Sonsuzluğa açılan yol, yol vatan siz. Sizler yaşadıkça çocuklarım bilin ki ben de yaşarım. Bir sevinç düştü mü içinize, bir keder düştü mü içinize bilin ki aranızda ben varım.
Teşekkür ederiz.
Bravo.
Sağ olun.
on Kasım her gün Kocatepe yola çıkar. Atatürk en yüce mertebeden bize bakar. Atatürk.
Bravo.
Yakınlar zamanla yüzyıllarca uzak gibi.
En yakınlar zamanla yüzyıllarca uzak gibi.
Bir sen varsın.
Bir sen varsın.
Kalacak.
Kalacak.
Bir sen.
Bir sen.
Ölümsüz.
Ölümsüz.
Daha da yakınsın.
Daha da yakınsın.
Daha da sıcak.
Daha da sıcak.
Bıraktığın toprak gibi.
Bıraktığın toprak gibi.
Teşekkür ederim. Saat tam dokuzu
Saat tam dokuzu beş geçe ulusumuzu kurtaran atamız
beş geçe. Ulusumuzu kurtaran atamız gözlerini kapattı.
gözlerini kapattı.
Sonbahar yaprakları altında
Sonbahar yaprakları altında
her şey
her şey o sabah oldu işte.
o sabah oldu işte. O sabah.
O sabah.
Teşekkür ederim.
Elimde.
Kalan sesi.
Bugün yatağımdan ilk kalkıyorsam akmağımı ekmeği ak sili de beyazlasam ağaçları çiçek açıyor.
Ekmeği beyaz
Toprakları
ra ra.
isin, isin alıyorsa sessiz bir çıkıyor.
On Kasım, on Kasım benim en büyük yasım. On Kasım, on Kasım, on Kasım benim en büyük yasım. Sen yüreğimde, sen damarımda, sonsuzluğa akan kansın. Sen yüreğimde, sen damarımda, sonsuzluğa akan kansın. Yurdumu kurtaran, Türklüğe can katan, özgürlüğü yaratansın. Yurdumu kurtaran, Türklüğe can katan, özgürlüğü yaratansın. On Kasım, on Kasım, on Kasım benim en büyük yasım. On Kasım, on Kasım, on Kasım benim En büyük yasım. On Kasım, on Kasım, on Kasım benim en büyük yasım. On Kasım, on Kasım, on Kasım benim en büyük yasım. Sen yüreğimde, sen damarımda, sonsuzluğa akan kansın. Sen yüreğimde, sen damarımda, sonsuzluğa akan kansın. Yurdumu kurtaran, Türklüğe can katan, özgürlüğü yaratansın. Yurdumu kurtaran, Türklüğe can katan, özgürlüğü yaratansın. On Kasım, on Kasım, on Kasım benim en büyük yasım. On Kasım, on Kasım, on Kasım benim en büyük yasım.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl Atatürk'ün karşısında yatmış uyumuş karlar üstüne kalklı başında. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl elinde beyaz tebeşir geçmiş durmuş tahta başında Atatürk'ün dersleri. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl çenesine uzanmış eli Atatürk'ün çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü, Nasıl, nasıl söylerim? Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl? Çenesine uzanmış eli Atatürk'ün çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl, nasıl söylerim? Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl? Atatürk'ün karşında yatmış uyumuş, karlar üstüne kapı başında. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl? Başında yeni şapkası. Yollar çıkmış, yürümüş, yürümüş, kalabalık arkasında. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl? Çenesine uzanmış eli Atatürk'ün çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl, nasıl söylerim? Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl? Çenesine uzanmış eli Atatürk'ün çıkar koca tepeye. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl, nasıl söylerim? Işık vurmuş yüzümüze, Atatürk'üm bakıyor. Çeki düzen verelim kendimize.
Γυρίστε το. Ένα, δύο, τρία. Γυρίστε το, ένα, δύο, τρία.
Και τι γύρισε. Derya Hocam, e, Pelin Hocam ve Bayan Morana ile bir fotoğraf çektirelim hep beraber.
Tabii. Tabii. Evet.
Pelin, geçer misiniz?
Türk'ün ölümünün seksen ikinci yıl dönümü nedeniyle hazırladığımız anma programımız burada sona erdi.
Mesude
Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz.